Merhabalar, ben Numan Yakut. N T B Platformu Genel Başkanıyım. Sizlerle inşallah bu platformda güzel çalışmalar imza atacağız. N T B, Ticaret ve İşbirliği İş Ağı Platformu. Üreticileri, ihracatçıları, ticaret erbaplarını, lojistik, nakliye, toptancı, mali müşavir, broker, finans gibi ana ve alt sektörleri bir araya toplayan, ortak güç birliği oluşturarak paylaş ve çözüm ortaklıklarımız ile ulusal ve uluslararası firmalar arasında faaliyet gösteren hizmet ticaret ağı kurarak ticaret işbirliklerini birbirleriyle mal alışverişlerini sağlayan, küresel, e, ortaklıklar ve stratejiler kurmalarını sağlayan, bu suretle normal çağın normlarına uygun kalkınma hamlesini gerçekleştirmek adına bir araya gelmiş iş insanları firmalarımızdan oluşan bir iş ağı platformudur. Birlikten güç doğar diyerek çıktığımız bu yolda sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.